Muzdarip olanlar varsa gerçekten ağrın neredeyse canın orada atıyor. Çok e, sevimsiz bir ağrı şekli.
Kesinlikle.
Bununla ilgili mesela böyle bir tedavi yöntemine başvurduklarında hasta acı ve ağrıdan ne kadar sürede kurtuluyor? Bir de en önemli bir soru bence, tekrar ediyor mu?
Onu da ikisini özellikle söyleyeyim ben size. Şimdi bu hastalar e, fıtığı ilerlemiş olan hastalar, fizik tedaviden, çeşitli masajlardan fayda görmeyen hastalar, hı hı. artık e, tedavi arayışına giren, artık e, ameliyat dışında başka çare olmadığını düşünen hastalar. Bu hastalar uygun olduğu zaman e, böyle bir yöntem var. Yani endoskopik nükleoplasti yöntemi. Endoskopik nükleoplasti yöntemi iki amacı var. Birincisi diz, sinir üzerindeki baskıyı azaltıp oradaki bacağa giden siniri rahatlatmak, hı hı. yani doğrudan ağrıyı geçirmek. Hı hı. E, ikincisi de diskin içindeki bozulmuş olan çekirdeği yani toparlayıp onu lazerle hem küçültüp hem toparlayıp, yani biz buna bir mühürleme işlemi de diyoruz. Yani bu disk nükleoplasti dediğimiz işlem yapıldığı zaman e, fıtığın tekrarlanma riski e, daha düşük oluyor. Tabii bu, bu süre.
Ki ameliyat da aslında kesin çözüm değil, değil mi hocam? Ameliyatta da tekrar edebiliyor galiba fıtık.
Tabii ameliyatı şöyle, mesela şu an günümüzde full endoskopik sistemler gelişti. Mesela diyelim ki hastalar, e, biz her zaman diyoruz ki basamak basamak ilerleyelim.
Hı hı.
Hasta fizik tedaviden fayda görmedi. E, ondan sonra şikayetleri geçmiyor. Onun dışında diyelim nükleoplasti için uygundur. Mesela robotik lazer, nükleoplasti.
Hı hı.